Bunun deryası Kur'an'ın içerisinde var. Her insan Kur'an'la yüzleşmeli, Kur'an'ı kendi hayatına aktarmalı ve oradan alacağı öğütle, ilkeyle hayatını değiştirmeyi, dönüştürmeyi göze almalı.
Dahası Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı da. Yani e, burada şu olabilir, vahyin yükü ve ağırlığıyla Resulullah'ın e, bir inşa sürecine girmesi ve sonrasında bu süreç içerisinde zorlanması.
O yüzden biz tasavvurlarımızı Kur'an'a inşa ettirmek zorundayız. Mihenk noktamız Kur'an olmalı. Düşüncelerimizin kodlarını Kur'an'dan almalıyız. Hayatımızı bu şekilde düzeltebiliriz, değiştirebiliriz. Öbür türlü birilerinin bize öğrettiği kavramlarla, birilerinin aklımıza attığı sahte düşüncelerle Müslümanca bir hayat yaşayamayız. İn illa kalıbıyla gelmiş. Kur'an Arapçası dersinden belki dersi dinleyen arkadaşlar olacaktır. La illa, in illa, bunlar mesela şu değildir ancak budur şeklinde gelen bir kalıptır. Ma illa, üç tane kalıp vardır. İn huve, o değildir. İlla zikrun lil alemin, ancak ve ancak alemler için bir öğüttür.